Yuwell YH-550 AutoCPAP'ı keşfedin. Güzel bir uyku için arkadaşınız. Yuwell YH-550 Auto CPAP, obstrüktif uyku apne sendromu tedavisi için mükemmel bir çözüm. Son teknolojiyle donatılmış YH550 basıncı otomatik olarak ayarlar, derin ve kesintisiz bir dinlenme garantisi verir. Sessiz çalışma, 28 desibel ses seviyesi sizi ve eşinizi rahatsız etmez. Entegre nemlendirici, ağız ve boğaz kuruluğunu önler, daha fazla konfor sağlar. Sezgisel kontroller. Basit menü gezinmesi, kullanım ve kurulum çok kolay. Taşınabilir ve hafif, 1,5 kilogramın altında ağırlığıyla evde kullanmak veya seyahatlerinizde yanınızda taşımak için ideal. CPAP maskesi, CPAP cihazı ve aksesuarlarını uygun fiyata satın almanın en kolay yolu cpapmerkezi.com.